Advent geliş anlamına gelir. Advent dönemi Noel'e yani Mesih'in gelişine hazırlık zamanıdır. 4 hafta sürer ve bu 4 haftanın bitiminde İsa'nın doğuşu kutlanır. Her hafta bir mum yakılır. Her mum hem Tanrı'nın kurtuluş planını hem de bizim kalbimizde yeşeren umudu temsil eder. Kurtarıcının geliyor olmasına dair olan umudu. Advent döneminin ilk pazarı yani birinci advent tıpkı bir bayram havasında büyük bir sevinç günüdür. O gün birinci mum yakılır ve bu bekleme, hazırlanma zamanının ilk mumudur. Ama bu bekleyiş boş bir bekleyiş değil. Tanrı'nın sözüne güvenerek, umutla beklemektir. Yeşaya peygamber İsa'nın doğumundan yaklaşık 750-800 yıl önce onun geleceğinin müjdesini verdi. Karanlıkta yürüyen halk büyük bir ışık görecek. Ölümün gölgelediği diyarda yaşayanların üzerine ışık parlayacak. O karanlık ve sıkıntılı dönemde İsrail halkı bir kurtarıcı bekliyordu. Ve Tanrı kurtarıcının geleceğini şu sözlerle müjdeledi. Çünkü bize bir çocuk doğacak. Bize bir oğul verilecek. Yönetim onun omuzlarında olacak. Onun adı Harika Öğütçü, Güçlü Tanrı, Ebedi Baba, Esenlik Önderi olacak. Evet, karanlıkta yürüyen halk bir ışık görecek, bir umut ışığı. Ve biz advent mumlarını yaktığımızda içimizdeki umudu da tazelemiş oluyoruz. Rab İsa tekrar gelecek ve biz onun ikinci gelişini umutla ve sevinçle bekliyoruz. Kendi hayatımızda bazen karanlık anlar yaşarız. Belirsizlikler, korkular, bıkkınlıklar ve bu ilk mum bize karanlığımızın içinde yalnız olmadığımızı ve bir ışığımız, bir umudumuz olduğunu hatırlatıyor. Umut bir şeylerin iyi gitmesini beklemek değildir. Umut Tanrı'nın sadakatine güvenmektir. Ve biz bu ilk mumu şükran dolu bir yürekle yakıyoruz. Çünkü Tanrı'nın bize olan sevgisi ve sadakati sonsuzdur.